Yine her zaman olduğu gibi ABD Başkanı Donald Trump kendi hesabından, sanal medyadan bir paylaşım yaparak bunu duyurdu. Dedi ki temsilcilerim bugün İsraillilerle Gazze konusunda uzun ve verimli bir toplantı gerçekleştirdi. İsrail 60 günlük ateşkesin sonuçlandırılması için gerekli koşulları kabul etti. Bu süre zarfında savaşı sona erdirmek için tüm taraflarla birlikte çalışacağız. Barışı sağlama adına büyük çaba harcayan Katar ve Mısır bu son teklifi iletecek. Orta Doğu'nun iyiliği için umarım Hamas bu anlaşmayı kabul eder. Çünkü bundan daha iyisi olmayacak. Sadece daha kötüsü olacak diyor. Burada anladığımız şey şu, bugün Washington DC'deydi dün ve bugün İsrail'de stratejik işlerden sorumlu bakan Ron Dermer, Netanyahu'nun da sağ kolu olarak görülüyor. Beyaz Saray'da hem Başkan Yardımcısı Vance hem de Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Marco Rubio ile görüşmüştü. Böyle bir aralarında anlaşma yaptıklarını duyuruyor Donald Trump. Tabii bu ilk bakışta bir ateşkes kabul edildi gibi görünse de Başkan Trump tarafından duyurulduğu şekliyle bu şu an için bir ateşkes değil. Donald Trump'ın da söylediği gibi Katar ve Mısır bu tırnak içinde teklifi Hamas'a götürecek. Tabii İsrail'in biz bu süre içinde birçok kez yine tırnak içinde söylüyorum ateşkesi kabul ettiğini, çatışmaları durdurmayı kabul ettiğini çok duymuştuk. Ama bu teklifin içinde İsrail tarafından, yani İsrail ve ABD tarafından meydana getirilmiş, İsrail ve ABD'nin isteklerine ve çıkarlarına göre hazırlanmış, düzenlenmiş bir teklif olduğu da aşikar. Hamas'a bunu kabul et çünkü kabul etmezsen iyi değil daha da kötüye gider her şey demesi de bir Donald Trump klasiği artık.